Herkese merhaba. Herkese merhaba. Bugün Ramazan'ın yanına gelirken aslında karar verdim. Gelmişken onunla biraz çekim yapmak için. Çünkü daha önce bazı arkadaşlar sağ olsun takipçilerimiz kendimizden bahsetmemizi istemişlerdi. Hem onu biraz daha yakından tanımak için hem de kendimi biraz daha iyi tanıtmak için onunla sohbetimizi çekmeye karar verdim. Tabii ki esas konumuz av. Av planlarımız bu sene çok güzel geçecek gibi geliyor bana şimdiden. Artık gerisini şimdi gireyim iş yerine. Onun tatlı dilinden, güler yüzünden artık dinleyelim. Evet. Sizlere buraları da biraz çekmiş olayım. Gerçekten güzel turistik bir yerde iş yeri var. Evet. Fazla lafı uzatmayayım. Hemen çekime devam edelim. Müşterileri var. Biraz meşgul.
Utarbetat eller sönderarbetat.
Onun işi bitmez gibi. Kötü bir zamanda geldim. Tam yemek zamanı. Şuraları gezdireyim ben en iyisi size. Bakalım ne var ne yokmuş. Ramazan daha önce bu iki yeri işletiyormuş. Ama korona yüzünden burayı devretmiş. Burası büyük restoran.
Aslında ne kadar büyük olursa olsun bazen küçük yerler daha çok karlı işler yapıyor. Yani böyle çok büyük olması da bazen o kadar önemli değil. Göründüğü gibi değil yani. Orada iki tane balıkçı var. Bakayım kamerayı biraz zoom şey yapayım. Yakın çekimde. Zoom yaparak biraz daha yaklaştırıp çekeyim. Suda giden ördek var yavrularıyla. GoPro'dan net gözükmüyor olabilir. Burası genelde İsveçlerin yazın işte kaldıkları yerler, yazlıklar. Güzel bir yelkenli var orada. Evet. Evet, burası böyle. Çok çok hayvan var burada. Geyik, domuz. Yani domuza çarpan çok oluyor arabayla. Evet. Biraz sohbet edelim dedim Ramazan'la ama herhalde zor olacak. Bakalım.
Ja, det var ju knappt någon ost på den.
Nej, det är gott så. Ha det så kul nu.
Sådär. Detsamma du, tack.
Ya arkadaş maşallah yani ama biz bu sohbeti yapamayacağız. Olmazsa başka bir zaman evde şey yaparız.
Yok, şimdi birazdan otururuz be.
Öyle mi? Tamam.
Maestro, ska vi ta pröjs och det yok?
Beklerim.
Då har vi en sån. En sån. Då har vi en sån pizza.
Adama dedim kafana göre yap. O da dedi içine şey atayım işte. Oxfile. İşte ben de her zaman yediğim şey. İşte bu kadar yani. Bakışarak bile anlaşıyoruz. <laughs> Vallahi güzel gözükecek ya. Yemeğimi de yiyeyim, ben yavaş yavaş gideyim.
Benim sezonda yavaş yavaş bitmek üzere.
Evet. Bitsin de hava açılsın ya.
Yani ya.
Bu ayın sonunda, 8. ayın sonunda 8-15'te okullar başlar. O zaman biraz sakinlemeye başlar. 10. ayda zaten <clears throat> benim sezon bitiyor. 10. aydan sonra bolca av yapmaya vaktim oluyor.
Ya inşallah benim de vaktim olur da zaten mesele orada yani. İmkan var da vakit yok.
Yok, istersen oluyor kardeşim.
Yine yo istersem o vakti tabii ki şey yaparım da çocuklar küçük olduğu için okula götürmem gerekiyor. Her şeyden önce onlar geliyor. Hanım da erken başlayınca işe zor yani.
Ben istediğim hayatı yaşayabilmek için bu seçimi yaptım. Daha önceki dükkanımı o yüzden bıraktım.
Ya.
Şehirde büyük restoran vardı o zaman. Başka yerler vardı. 23 yıl falan çalıştırdı. Ama dediğim gibi büyük paralar peşinde koşmak yani insana mutluluk vermiyor artık.
Ha, evet.
Önemli olan ufakla da idare edip Allah'ına şükür etmek.
Tabii canım. Zaten sağlığı da mutluluğu da işte az da arayacakmışsın yani. Her şeyin fazlası zarar yani.
Kesinlikle ben. Kesinlikle.
Evet.
Ben de bu şekilde mutluyum.
Ne güzel. Ben de karnımı doyurunca mutlu olacağım. <laughs> Onun için yaşamıyorum biz zaten.
5 ay stresli oluyor. Sonra sakin sakin bir hayat yaşıyorsun.
Evet. Evet. Ramazan'ın yaptığı güzel pizza. Buraya geleyim dedim şimdi arkadaşlar takip edenler bizleri biraz daha yakından tanısın. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Esasen Konya Kululuyum. Babam 1967'de gelmiş Ankara'ya. Orada yetiştik. 2001 yılında da İsveç'e geldim. Yaklaşık 20 yıldır yani buradayım. Mayıs'ın 4'ünde gelmiştim. Avcılık bize dayılardan geçmiş. Yani dayılarım avcıydı. Onlarla ilk başladım avcılığa. Burada da artık devam ettiriyoruz. Türkiye'de genelde keklik, tavşan avı, işte bazen ördek avı yapardık. Ama çocukluğumdan beri havalı tüfek olsun, havalı tabanca olsun. Yani atışa karşı çok meraklıydım. Zaman buldukça işte geçen sene Ramazan'da başladık zaten hava burada. O zamana kadar da Hamdi abi sağ olsun onunla biraz avlandık. 3 tane oğlum var. Evliyim. Esas mesleğim terzilik. Moda tasarımcılarıyla çalıştım burada.
Ondan sonra biraz yoruldum o işten. Sonra otobüs sürmeye karar verdim. İşte yelkenlerden de anlıyorum artık. Onları da tamir edebiliyorum. Gemi kabinlerini falan. Kendim hakkında fazla söyleyecek bir şey yok. İşte hobilerim saz çalmak. Şimdi biraz deri aldım Ramazan'dan. Sağ olsun. Onda malzemeleri var. Ramazan da çok becerikli. Bıçak. Çok güzel bıçaklar yapıyor. Derileri var. Ondan sonra kendi vurduğu hayvanların derilerini kurutuyor. Ben bundan bir mermilik yapacağım inşallah. Bakalım onu da belki video çeker sizlerle paylaşırım. Burada güzel beyaz deri verdi bana böyle. Malzemelerini de verdi. Daha önce hiç yapmadım ama bu dikişten anladığım için yapamayacağım bir şey yok. Zaten yapmadığım bir şey de kalmadı. <laughs> Artık gemilere neredeyse gelinlik dikeceğim. Meslekten birazcık aslında soğudum yani. Biraz avlardan biraz da senden bahsedelim. Evet, çekim yapıyor şu anda. Kaç sene oldu geleli İsveç'e mesela?
Ortaokul 3'te Türkiye'den ayrıldım.
Ortaokul 3'te.
Evet.
Yani yaklaşık 30 senedir falan burada mısın?
Fazla geçti.
Yaş kaç şimdi?
23.
<laughs> Geceleri saymıyorum değil mi?
<laughs> Yok.
Geceleri saymıyorum. Peki avcılık Türkiye'de de var mıydı yoksa buradan başladı?
Yaş 48. Bizim sülaleden gelen bir.
Öyle mi?
Evet.
Yani genlerde var değil mi bu? Sonradan olma avcı olmuyor değil mi? Doğuştan oluyor insan.
Zaten bizim sülalede avlanmayan ekmek vermiyorlar.
<laughs> Öyle mi? <laughs>
<laughs> Yok yani bütün sülalede ufak bir yerde büyüdüğün için herkes yapacak bir şey yok. Kışın herkes ne bileyim bir meraktır artık.
Hmm. Herhalde yıllardır da yaptığın iş genelde restoran üzeri değil mi?
Evet.
Peki büyükbaş hayvanda vurmadığın bir av kaldı mı?
Ayıya nişan aldım, ateş edemedim.
He, bir ayı mı kaldı yani?
Bir ayı kaldı.
<laughs> Onun hikayesini anlatmıştın bana.
Evet.
Durduğun yer çürüktü değil mi?
20-25 metre önümde efendim.
Durduğun yer çürüktü herhalde biraz.
Beni çok eski bir yere oturtturdular.
Hmm.
Nişan alırken bile şey sallanıyordu. İkincisi ayı kule.
Kule, kule değil mi? Çürümüş.
İkincisi Ayı tam önümdeydi. 25 metre önümde. Yalnız ayaklarını görüyordum. Bütün vücudunun ön tarafı mı arka tarafı onu bile göremiyordum. Ayıya da kusura bakma tek dur da bir de bir seferde atış yapacağım diyemezsin.
<laughs> İşte şansın yok. Ya seni götürür ya sen onu götürürsün yani, değil mi?
Artık yok o işte yok.
Riske girmedin yani.
Zaten bir 2 dakika 3 dakika durdu önümde. O zamana kadar zaten köpekler geldi.
Hmm.
Köpekler geride kalmışmış. İki köpek vardı peşinde.
Hmm.
Sonra da bir daha ayıyı hiç kimse görmedi.
Hmm.
Köpekler aldı kilometrelerce götürdü. Arkadaşlar bu ara ben Ramazan Acıral.
Evet. Şöyle çek.
Yıllardır restoran işiyle uğraşıyorum ben. Gençliğimde biraz hırslıydım. Birkaç tane restoranın bir arada vardı. Ama insan yaşlandıkça veya olgunlaştıkça her şeyin para olmadığını anlıyor. Artık o büyük restoran işlerini bıraktım.
Aynen öyle.
Böyle sezonluk ufak bir yer çalıştırıyorum kendim. Kanınca kan alınca Allah bereket versin. Bana fazlasıyla yetiyor. Artık gençliğimizde testileri de doldurduk birkaç tane. O bize fazlasıyla yetiyor. Yazın biraz stresli oluyor. Ama yazı geçirdikten sonra bütün kış evdeyim.
Ne güzel.
Rahat rahat istediğim zaman avlanabiliyorum.
Zaten avı yapmasan sıkıntı problem orada değil mi şimdi yani? Başka şey yok.
Yani eskiden mutluluğu ben de diğerleri gibi çok para kazanmak, koşturmak, her şeyim olsun zannediyordum ama mutluluk o değilmiş gerçekten.
Hı. Ya o değil ama tabii parasız da olmuyor. Mecburen biraz da koşturmak gerekiyor.
Ya
Elini ayağını tutarken şöyle gücün varken.
kesinlikle, kesinlikle.
Ama bunu ölene kadar yapmanın bir anlamı yok. Belli bir şeyden sonra da yaptığın emeğin karşılığını değerlendireceksin yani.
Yani şimdi ben hayatımı yaşıyorum diyebilirim gerçekten.
Değil mi? Aynen, aynen. Ne mutlu sana yani. Çünkü emekli.
Yani sezonluk bir yer. 10. 11. aya kadar bayağı stresli oluyor. Ama o 10. aydan sonra da 5. aya kadar yan gel yat Mustafa.
Yani zaten 10. ayda da esas av açılıyor.
Tabii.
Köpekli av. Tam da iyi denk geliyor.
Evet.
Peki bu getirtiyorsun yani.
Denk gelmiyor. Ben isteyerek hayatımı bu şekilde kurdum.
<laughs> Yani <laughs> denk getiriyorsun yani.
Denk gelmiyor. Ben bunu böyle kurdum.
Yani. Peki av hobi mi sence yoksa nedir yani senin için?
Hayat tarzı.
Hayat tarzı değil mi? Yani arada çok fark var değil mi? Yani hobi olarak yaptığım bir şeyle avcılık bence çok farklı çünkü ya bu bir dediğin gibi insanın yani kanında yani yaşamının bir parçası gibi.
Evet.
Av olmasa olmayacak gibi sanki. Acayip bir tutku, acayip bir aşk yani vallahi. Yani çeşitli işlerde belki çalışabilirsin ama yani iş eninde sonunda avcılığa geldiği zaman yani av yapmayınca sanki mutlu olamayacakmışsın gibi hissediyor insan.
Kesinlikle.
Avcılık peki nedir yani? Öldürmek midir yani nedir? Senin için seni mutlu eden nedir yani? Doğada olmak mı?
O anı yaşamak, arkadaşla beraber olmak.
Değil mi? Değil mi?
Yani çoğu zaman 10 metreden 20 metreden bin bir türlü hayvan bıraktığım oluyor.
Özgürlük. Hı.
Silah elimde olduğum halde ama yani buna sen şahitsin.
Hı. Hı.
Ama bilinçli olduğun için elma ağacını kesmiyorsun ha.
Evet.
Ağacı kestiğin zaman seneye meyve gelmeyecek. Sen anneyi vurduğun zaman yavru bir daha nereden gelecek?
Tabii ki. Tabii ki.
Yani bilinçli avlanırsan yıllarca aynı av merasını yıllarca kullanabilirsin.
Hı.
Ama et için yani ille öldürmek isteyen için gidersen bir sezon en fazla iki sezon sonra
Oturduğun ağacı kesmek gibi bir şey.
kesinlikle elma ağacını kesiyorsun.
Peki iyi bir avcı sence nasıl olmalı avda? Şimdi senin yıllar.
Az şeylerle de kendini tatmin edebilen bir insan bence iyi avcı.
Hı. Evet.
Yani illaki o gün kan dökmek zorunda değilsin.
İlla illa iyi vuran mı yoksa avcılığın farkında olan yani bilinçli avcı değil mi?
Bilinçli, bilinçli olan.
Yani istediğin kadar iyi nişancı ol. Ama bence bir avcı mecbur iyi nişancı olmalı yani. Atmaz, vurmaz, bilmez yani o şey değil ama canlı hedefe ateş ettiğimiz için hava geldiğinde bir avcı bence iyi nişancı olmalı.
Bu da yazın boş günlerini av olmadan önce iyi değerlendirmekten geçiyor.
Hı. Evet.
Ne bileyim kimileri havalı tüfekle antrenman yapıyor yazın.
Evet. Tabii o da iyi bir antrenman olur.
Evet, ben vaktim oldukça 800 bin mermiye kadar atıyorum yani vaktim oldukça.
Prensip de aynıdır.
Ama yılda kesinlikle aşağı yukarı 800 bine yakın mermi yani 100 metreden, 200 metreden, 300 metreden antrenmanlar yapıyorum.
Hı. Hı. Evet.
Ki bu insanın özverisini güçlendiriyor.
Tabii ki.
Silahı kaldırdığın zaman silah senin vücudundan bir şey oluyor artık.
Evet, evet. Ya biz tabii küçüklükten hep atış yaptığımız için yani ben şimdi 100-200 mermi atsam fazlasıyla yetiyor bana.
Hmm.
Geçen gittim 12 mermi atış yaptım. Atışlar çok iyiydi yani. Hareketli hedef. Yivli tüfekle 80 metreden duran hareketli hedefte gayet çok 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 iyiydi yani atışlar.
Evet.
Hele ki avdan önce yine gider biraz daha sıklaştırırım atışları. Tam kendimi hazır ederim. Ama avı ya da tüfek atışlarına yeni başlamışlar için belki biraz daha çok çalışması gerekebilir. Yani burada bir kas hafızası diye bir şey var, refleks.
Evet. Evet.
İnsan atış yapmadığı zaman 3-5 ay o refleksler yavaşlıyor biraz. Bizim de işte poligona gidip atış yapmamızdaki sebep bu. Tekrar o refleksleri kazanmak. Açıkçası ben ondan gidiyorum. Yoksa hedefleri vurmak bana çok zevk vermiyor.
Özellikle ben Av başlamadan son 2-3 önceki antrenmanları balon atışı yaparak yapıyorum. Balonu şişiriyorum. Altına ağırlık bağlıyorum. Bu 40 metreye, 70 metre, 80 metre, 150 metre.
Hı. Hı.
Ve nefesini tutarak, koşarak, kendini ayarlayarak magazindeki 5 mermiyi boşaltıp yenisini doldurup sıkacaksın.
Hı. Hı. Hı.
Yani pam koş 10 metre, pam koş 40 metre, sonra sık.
Hı. Hı.
Hem kondisyonun iyi olması lazım.
Evet.
Özellikle de köpekçi için. Siz
Evet, ben de onu diyecektim.
pasta, evet.
Senin için daha zor. Senin nabzınla bizimki bir mi?
Yani
Benimki 80'e kadar, 75'e kadar <laughs> düşüyor kalp atışlarım.
<laughs>
Yani benim nişan almam daha basit oluyor durduğum yerde.
yok yani özellikle köpekçiler yani sizin artık ne diyeyim yanlışlarınızı biz düzeltmek zorundayız.
Hmm.
Eğer ki köpek hayvan yanlış giderse, yani ben ömrümde hiçbir gün ormanda yaralı hayvan bildiği zaman hiçbir zaman o gün eve çekip gidip rahat uyumamışımdır.
Evet. Yani. Ha işte mesele.
O gecem o hayvanı aramakla geçer.
Yani aslında avcılıkta vicdan da çok önemli değil mi?
Evet.
İnsanları, avcı olmayanların bazıları, hepsi değil ama bazıları vicdansız gibi görür avcıları. Yazık değil mi? Yazık değil mi? Yani hayatın bir gerçeği aslında avcılık. Biz et tüketiyoruz, et yiyoruz. Bir sürü yorumlarda da hatta kızanlar, küfür edenler de var gördüğü zaman. Tabii gözleri görmediği için yani işte göz görmeyince gönül katlanıyor.
Niye onların yedikleri et ağaçta mı yetişiyor sanki?
Şimdi ben o yüzden diyorum, hayvanı yaralamamak için nasıl yani bir kasap bir hayvanı keseceği zaman kör bıçakla keser mi?
Yani evet.
Kesmez değil mi? Avcının da nişanı keskin olması lazım.
Bilinçli avlanmak lazım.
Olabilir. Evet. Her insan hata yapabilir ama bu hatayı en aza indirmesi için ya antrenman yapacak, kendini bilecek, silahını bilecek ya da emin olmadığı zaman atış yapmayacak.
Yani
Bu kadar basit yani, değil mi?
hepsi bu kadar basit. Yani bırak gitsin o hayvanı. Bu sefer vurmazsan belki arkadaşın belki başka bir avda vuracak.
Peki.
Dünyanın sonu gelmiyor ki.
Evet, aynen. Şimdi bir de yorumlarda şöyle yazıyorlar. Çok denk geldi. Ya diyor hadi domuz neyse de diyor. Yani bu ceylanı niye vurdunuz diyor yani karacayı falan. Senin için domuz ya da ceylan fark eder mi? Yani vicdani yönden vururken, avlarken.
Şimdi Türkiye'yi bilmiyorum artık da ama burada yaşadığımız devlette avcılar 2 sene değil 1 sene avlanmasın, binlerce insan ölür trafik kazalarında.
Domuzlardan.
Domuzlardan.
Evet.
Yani o sayıları aşağıda tutabilmek için zaten biz bilinçsiz avlanmıyoruz ki hiçbir zaman.
Yani tabii ki.
Demek istediğim şu. Yani şimdi bizim dinimize göre domuzu yememiz haram.
Elhamdülillah Müslümanız, evet.
Yani Müslümanız çok şükür. Fakat domuzu bu kadar hani hakir görüp öldürmek insanlara sanki cazip bir şeymiş gibi geliyor. Zevk için insan domuzu öldürebilirmiş gibi. Ama diyor ki mesela oradaki soruda ben bunu anlıyorum. Karaca niye vuruyorsunuz diyor. Hadi domuz neyse de. Hatta bazı avcılarda görüyorum. Yani videoları seyrederken ateş ediyor. Domuzun arka bacağından vuruyor. Ön bacağından vuruyor. Domuz bağırdıkça vuruyor da vuruyor yani. <laughs> Adam seviniyor bir de. Seviniyor biliyor musun? Yani zevkini çıkartıyor. Böyle bir avcılık sence vicdansızlık değil mi?
Ya o öyle tür videoları YouTube'da Türkiye'den yani yayınlamaları bile
Tuhaf değil mi?
tuhaf. Yani öyle şeyleri yani memleketimiz için çok kötü bir reklam.
İnsanlığa yakışır mı? Tabii.
Yani ben biliyorum ki senden benden daha bilinçli insanlar var Türkiye'de avcı olarak.
Tabii ki. Tabii ki. Hepsi değil.
Yani bir tane salak serseri, yani bir tane insan bütün diğer avcıları bu kadar kötülememesi lazım.
Bunlar avcı değil zaten. Tabii ki. Bence insanın karakteri, kişiliği, vicdanı yaptığı her işe yansıyor.
Evet.
İster avcılık yapsın, istersen sen şu işi yapıyorsun yani. Bu işi başka türlü de yaparsın, insanlara yedirirsin yani.
Yani evet.
İstersen her şeyin en iyisini yedirirsin. Ama bu işte de öyle. Avcılıkta da eline tüfeği alan kendini avcıyım zannediyor ama vicdansızlıkları da aslında kameraya çekerken hiç rahatsız olmuyorlar.
Evet.
Bence hayvan, canlı ne olursa olsun hani yaradan var ya. Hani yaradılanı severim, yaradandan ötürü derler ya.
Kesinlikle.
Biz domuzu yemesek de eğer onu avlayacaksak bunu en iyi şekilde yapmak zorundayız yani. En çabuk can vereceği şekilde.
Yani.
O zaman iyi bir avcı derim. Yoksa bunu tüfeğe alıp hayvanlara acı çektirmenin, olmadık yerlerinden vurup da sevinmenin, 300-400 metrelere sallamaların yani bir anlamı yok.
Yani evet.
Onu da buradan söyleyeyim de olur ya. Seyredenler olursa belki bu konudaki fikirlerimizi bilsinler. Yani bence doğru değil.
Yani o yüzden ben hiçbir zaman mevsime de bakar da sıcak havada domuz vurmam çünkü o domuz birazdan kokar atacaksın.
Evet.
O zaman hayvanın canını almana gerek yok.
Evet.
İkincisi değerlendiremiyorsun tabii ki.
Değerlendiremiyoruz. Yani biz yemiyoruz ama başkalarına veriyoruz, yiyenlere.
Yani ben bir ava gittiğim zaman en az 3 kişi sırada olur domuzu benden almak isteyene, etini değerlendirmek isteyen.
Evet.
Yani nasıl olsa yani biz onu yemeyeceğiz elhamdülillah, biz Müslümanız. Ama hayvanın da kullanılmayacaksa canını almanın anlamı yok.
Yani
Ben çok hayvan bıraktım çünkü sırada insan.
çiftçiyi korumak için yani ekili tarlaları mahvediyor bazen. Hani koruma amaçlı her zaman ilk önce insan geliyor zaten. Koruma amaçlı avcılık var.
Evet.
Türkiye'dekiler mesela vuruyor, atıyorlar. Hani onlara bir şey diyemem. Yenmediği için. Belki de başka hayvanlara falan yem olarak da kullanıyorlardır. Bilmiyorum.
Ama bizim burada yiyenler, çok isteyenler olduğu için de o konuda da bir sıkıntı yok.
Evet. Evet.
Hem çevreyi korumuş oluyoruz, çiftçinin mahsulünü, hem de insanların sofrasına <laughs> gidiyor yani.
Bu ara devlette domuzlarda olan bir kurt hastalığı var, tirkin diye.
Bunu evet.
Onu bütün domuzları laboratuvarıma ufacık bir et parçasını kanıyla birlikte laboratuvarıma yolluyorsun.
Evet. Evet.
Bir gün veya 2 gün içinde en geç laboratuvarım sana cevap veriyor. Bunu masraflarını devlet karşılıyor şimdi. Yani hastalık olmasın domuzlarda diye.
Hı hı. Evet, evet, evet. Çünkü çok kalitesiz bir eti var onun.
Evet.
Değil mi? Çabuk bozulan ve insanlarda trikiner mi oluyor Türkçesi herhalde.
Çabuk bozulan. Evet.
Onun tilkide de var. Bir tilkide, bir onda sanıyorum, bir de ayıda var o.
Şeyde de var.
Ayı etinde de var.
Grevling Türkçesi ne? Porsuk muydu?
Evet, porsuk. Öyle mi?
Porsuk'ta da var. Evet.
Peki bu seneki avımız sence nasıl olacak? Yeni bir kaz yerimiz olacak. Yakında 3 hafta 4 hafta sonra herhalde gideriz bir. Nasip olursa çekerim onu da.
İnşallah.
Duyduğuma göre süper bir yer ama.
Vallahi aldığım deyimlere göre bu yıl, özellikle bu yıl kış fazla sert geçmediği için hem ördek sayısı çokmuş hem kaz sayısı çokmuş.
Oo, çok iyi ya.
Yani eskiden 5 yavru doyurabiliyorsa bu yıl bütün yavruları doyurabilmişler.
Hı hı.
Bütün yavrulardan yani aşırı fazla popülasyon varmış gideceğimiz yerde.
Senin amcaoğlu da Orman Bakanlığı mı oluyor Türkçesi? Yani orada çalışıyor.
Evet, Orman Bakanlığı'nda çalışıyor. Evet.
O da kuş avcısı, profesyonel bir avcı. Zaten işin ucunda o olunca zaten onun dediklerine göre çok güzel bir kaz avı yakında bizi bekliyor.
Evet.
Ondan sonra da o geyik avı açılana kadar kaz avı yaparız. Bakalım bu sene sezon güzel olacak gibi. Evinin yakınlarında da senin bir av yerin var.
Evet, hemen evimin arkasında.
Değil mi? Akşamları genelde avlanıyorsun orada.
Genellikle çünkü gündüz avlandığım zaman beni rahatsız ediyorlar.
Hmm.
Yani sürekli sesler duyuyorum, insanlar geçiyor falan.
Arabalar şeyler. Hmm.
Ama gece oturduğum zaman hem hayvanlar stressiz hem ben stressizim.
Hı.
<laughs> Ben de ondan zevk alıyorum.
Ben birkaç kere misafir oldum. Tabii gece bizim kamera çekemediği için, karanlıkta avlandığımız için bir tane şey var, göl var ortada. Yemlediği yer gölün karşı tarafı. Kaç metre orası?
80.
80 metre. Çapraza döndükçe 120 metreye kadar gidiyor değil mi?
300'e kadar çıkıyor.
300'e kadar atış alanı var. <laughs> Ben uzaktan ses beklerken yanımdan şop diye bir ses çıktı ya, bize gölün hemen kenarında yüksek bir yerdeyiz.
Evet.
<laughs> Ramazan'da karanlıkta diyor, domuz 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 domuz.
5 metre
Ya bir baktım koca geyik.
5 metre önümüzde.
<laughs> 5 metre. Vallahi çok güzeldi. Sığın çok büyük bir hayvandı ama herhalde bir 500 kilo yakındı o.
<laughs> Daha fazladır o.
Ya sallana sallana gitti, su içti oradan. Suya düştü sandım.
Evet.
Şop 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 şop.
Yok, karşıdan karşıya geçti o.
Öyle mi?
Hmm.
Vallahi son anda fark ettik demek ki, bilmiyorum. Muhabbet de güzeldi. Biz av yapıyoruz da güya. İşte güya.
<laughs>
O gün domuzu vuramadığımıza zaten şaşmıyorum yani. Kikir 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 gele gele geyik gelmiş. Ramazan da dediği gibi eskiden biraz daha herhalde hırslıydık yani.
Evet.
Ama belli bir yaştan sonra artık yeter diyoruz. Ömür bitiyor. Yani geçen ömrü parayla da satın alamıyorsun.
Yok, insan mutluluğun para peşinde koşmak olmadığını anlıyor.
Değil mi? Evet evet. Yani ben her zaman diyorum ya, ben hiçbir zaman çok şey olmadım. Hani insan ailesi için daha iyi bir hayat verebilmek için sevdiklerine ondan çabalıyor. Yoksa benim için yaşlandığım zaman, yani şimdi yemeyeceksem, içmeyeceksem, gezmeyeceksem, yani yaşlandığım zaman ben ne yapacağım? Elim ayağım tutmuyorken <laughs> ne yapacağım yani? Yiyeceğimiz bir tabak yemek değil mi?
Yani
Şükrettikten sonra, avımıza da gittikten sonra, çoluğumuz çocuğumuz da sağlıklı olduktan sonra sevdiklerimiz en büyük servet, hazine bu gibi geliyor bana. Değil mi?
kesinlikle öyle.
Öyle.
Kesinlikle öyle.
Evet. Evet.
Bu dünyanın malı dünyada kalıyor.
Öyle. Öyle. Kim ne götürmüş? Kim ne götürmüş?
Yani şükür edip buna da olanla da tatmin olmasını bilmek mutluluk bence.
Tabii. Geçen sene bir sürü anımız var mesela. Bir sürü av yaptık. İşte o yaşadığımız anılar. Bunlar güzel.
Evet.
Onun gibi güzel geçirdiğimiz vakitler güzel. Bunları parayla satın alamıyorsun. İmkanımız var çok şükür. Çok güzel avlar yapacağız. Çok güzel çekimler yapmaya çalışacağız. Ramazan'ın da kamerası var. Sait'i de bir kandırırsak ona da bir kamera alacağız. Suat teknoloji özürlü ama bakalım. Öğreteceğiz. <laughs> Onun köpeğiyle de avlarımız var. Fazla da uzatmayalım. Evet. Yeter herhalde bu kadar da muhabbet. Daha muhabbetlerimiz çok olur. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. GoPro. Staying out.